Oğlum
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
benim videom bu.
Benim videom.
Hey.
İkimiz de aynı şeydeyiz.
Hadi başla.
Başladım, dur be. Bir şey seçelim. Hesaplaşma mı?
Hı?
Bu arada arkadaşlar Umut daha şimdi kanal açtı. Ona da abone olmayı unutmayın. Adı Pro Umut. Hadi başlayalım. Hazır. Hazır ver.
Evet. Bilmiyorsunuz ki ben şu an zıplıyorum.
Evet. Ayşe anneannem sana çok kızacak. Umut hadi başlıyoruz. Umut'un naniki var, nanik. Benim karlım var, karlı.
Beni neden
Arkadan annemizin veya babamın yani sesler gelebilir, büyük sesleri. Ben de Umut'un yanına gideyim de ses gelmesin bari. Şunu alayım da küçük çocuk alır falan.
Beni şu an uğraştılar, öldürdüler.
Umut korkuyorum ben.
Kimin videosundayız?
Umut söylüyorum. Öldüm. Gidip o enerji içeceğini alacaktım, öldüm.
Adamım sen neden vuruyorsun? Bak bende bunlar var.
Neler var?
Bunlar var.
Ne var? Sen bir şey ol da.
Bunlar var.
Kuşat sıcak bölge oynayalım, çık. Evet arkadaşlar.
Oynamadım. Bir kere oynadım.
YouTuber arenaya girelim mi? Ben katılıyorum bu şeye. Sen de bana gel Umut.
Tamam ben sana gelirim ama bir Türkiye'den çıkmam lazım. Görüşürüz Türkiye.
Şimdi Umut benim şeyime gelecek. Kulübe. YouTuber arenasıymış adı.
Biz YouTuber'ız.
Evet.
Ben daha yeni YouTuber'ım.
Evet, o genç YouTuber, ben de orta yaş.
Diyorsunuz. Dur bak.
Bir maç daha yapalım mı?
Evet, sana etkinlik öneriyorum.
Ya şunun ismine bak. Bir gir. Gir bak kulübe.
Bakıyorum.
İsmi affedersiniz ama götü kel. Götü herkesin kel. Tövbe estağfurullah. Hadi oynayalım. Ne oynayak? Kuşatma oynayalım.
Aynen.
Aa! Nanik.
Ben arada Zeynep'e yalan söylüyorum. Evet, bu da bir uydurmaydı.
Bu da bir yalan daha yalancı. Yalancı Fadik. Ay bu soygun değil mi?
Soygun değil.
Ama soyguna benziyor. Biz bu oyunda yine iyiyiz.
Full enerjimi attım. Aa, artık geçebiliriz.
Buradan. Neyse söyleyeyim mi? İşte bu.
Umut ben onu alacağım. Aldım ben. Hadi atayım.
Bunu ben aldım.
Al al al. At at. Umut öldün mü? Umut.
Yes. Bizimki. Hadi gidelim.
Biz saldırıyoruz ama biz öldük.
Zan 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 zan. Zan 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 zan.
Bakın bunun sesini full kısıyorum. Mario açacağım size.
Evet Mario. Ya Tetris'e basıyor bu.
Ve ses fulle. Dur play diyelim.
Agala agala dedi sanki. Duydunuz mu?
Hal hal. Go let's go let's go. Tetris'imin videosunu da çekeceğim. Ay Umut senden kaçıyorum ya. Salak gibi. Umut git bırak git bırak. Şeyin yanına yaklaşacaksın. Olay bu. Hadi saldırıyoruz. Ne oldu be? Neye gülüyorsun?
Özel gücünü atar atmaz öldü.
Kim?
Sen.
Evet öyle oldu ya. Kötü oldu. Çaktırmadım.
Pokuk. Pokuk sen ne yapıyorsun Pokuk?
Hadi. Ben bizim yeri koruyayım.
Özür dileriz.
Siz şey yapın, savaşın.
Keşke ben ölünce özel gücüm ölmese. Ben öldürdüm.
4.
Pat kut sanki koltuğu öldürdü.
Umut git bırak, şeyin yanına yaklaş. Ölür, sen de ölürsün falan. Umut orada şey var.
Pat küt.
Jesse aldı Jesse.
Benim cisim 10 seviye. Yeah. Allah! Allah patlat şunu. He tamam.
Hepsini döktüm.
Yendik.
Ya kapıyı niye
Zeynep yendik.
Karşıda açık ya.
kapatmadınız? Kapıyı niye kapatmadınız?
Kapatayım.
Ses geliyor çünkü.
Oturur musun Umut?
Tamam.
Koltuklar tepesinde.
Bir maç daha oynayalım mı?
Yok oynamıyor.
Tamam. Dur dur dur.
Videomuz Anneannem geldi de ondan böyle. Neyse. Delirme ara annesi. Allah ne oldu ya?
Hadi savaşçılarımızı gösterelim.
Evet benimkiler.
Anam Kemalettin çocukları keşke araba ama Arif'i vuracaklardı hemen.
Bu var. Bu var. Bu var.
Biz odaya gidelim hadi.
Keşke arabayla götürseydin dediler de.
Biz bir odaya gidelim.
Neyse Arif'e vuracaklardı, o aklıma geldi.
Bu var.
Ne oldu canım? Hadi siz öbür odaya.
Biz
Öbür odaya gidin kuzum hadi.
Karakterleri.
Arkadaşlar Umut için de ben de kendim için çok özür diliyoruz. Geldiler, baskın yaptılar. Bir de hemen öbür odaya kaçtık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet.
Evet. Nasıl?
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalınız. Sağlıkla kalınız. Öpüyoruz. Ne yazmışlar? İsmim nasıl? Götükel. Bok.
Video nasıl bitiriyoruz?
Ben senin videonu bitireyim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Şimdi de Umut'un videosunu bitireceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hadi bitir. Ben hala videodayım. Hadi bitir. İkinci stara bak, kurulu varmış. Çıktın, neden çıkıyor?
O da salak gibi gitmedi, gitti almadı bizim şeylerimizi.
Evet arkadaşlar, bitirelim bakalım. Bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben onlar kafamda iyi mi?
Benim de.
Benim iki kanalım var.
Ama hepsi onun yüzünden, onu atacağım.
Birincisi bir tane daha bir kapattım bir tanesini.
Hungry, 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 hungry. At.
Benim başka.
Ay şey adı neydi adı ya?
A. A.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben gidebilirim.
Bokata ayrı.
Bir yıl falan video atamayacağım.
Mış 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 da mış mış mış.
Evet, bir yıl iki yıl bile sürebilir. Yani öyle de biliriz koronadan dolayı.
Öyle de biliriz ne ya?
Evet, ölebiliriz ne? Evet, hemen kapatalım. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Da uşaklarım.
Uşaklarım.
Hepinizi çok seviyor. Umut bay bay de.
Bye.
Boy.
Bitti.
Benimkisi çekmedi galiba. Dur paylaşalım.
Merhaba arkadaşlar. Paylaş ne?
Paylaşacağız.
YouTube'a mı ekleyeceğim benim videomu?
Ekleme.
Ekle diye diyorum işte. Fragment. Za. <laughs> Evet, ne yapıyoruz? Deliriyoruz. O nasıl bir sözdü? Evet.
Promo.
Dışarıda söyleyeyim mi kanalıma abone olun diye.
Ne olacak? Öyle.
Yok, söylemeyeceğim. Hiç kimse duymaz çünkü. Çünkü böyle söylüyorum. Kanalıma abone.
Telefon kasabilir biraz, YouTube kasabilir.
Neden?
Video yükleniyor ya.
Hı. Tamam. Hadi bir. Ben
Umut benim videom yok.